Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Arkadaşlar çok basit yapımı. Şimdi arkadaşlar ilk önce Play Store'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi Play Store. Şimdi arkadaşlar buradan bakın ben daha önceden baktım. Yoga VPN yazıyor, yazacaksınız arkadaşlar. Bu arkadaşlar Yoga VPN. Arkadaşlar sonra buradan yükle diyorsunuz. 8 MB. Hemen yükleniyor zaten. Evet arkadaşlar, uygulamayı yükledik. Şimdi hemen açalım uygulamayı. Evet arkadaşlar buradan Start Yoga diyoruz ve evet buraya da basıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi buradan bu şeyi basıyoruz ve arkadaşlar buradan Fransa'yı seçiyoruz. Bakın Fransa, Fransa. Arkadaşlar bunu seçtikten sonra arkadaşlar bunu iptal diyoruz. Buradan da Brawl Stars'a basacağız. Evet seçtik arkadaşlar. Şimdi seçtik mi? Evet seçtik. Şimdi buradan çıkacağız. Burayı silelim. Arkadaşlar Brawl Stars'a gireceğiz. Tabi kutu arkadaşlar şöyle diyeyim. Kutunuz varsa %60 oranı daha çok çıkma, yani karakter çıkma oranı var %60. Ve maça girdiğinde size böyle noob adamlar veriyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Ve daha daha kolay kupa kasabilirsiniz. Tamamen doğru bir şey arkadaşlar. Yalan bir şey değil bu. Evet, burada bir kutumuz var dükkanda. Var mı? Arkadaşlar biraz kasıyor. Ondan dolayı özür dilerim. Telefon çöktü. Evet arkadaşlar bakın burada ücretsiz kutumuz var. Bunu da hemen açacağız. Şuradan. Arkadaşlar belki çıkabilir. Şimdi uygulamamız çalışmaktadır. Çıkmadı arkadaşlar. Belki büyük kutu olduğunda da ben videosunu çekerim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu denklemi bir bir yapın.